Arkadaşlar merhaba. Arkadaşınız size sakın şu içine yapmayın. Ben girdim, uydum arkadaşıma. Dedim beni içeri kapacaksınız siz değil mi? Aa, mikrofon da açıkmış ama neyse çıktı. Beni bıraktı burada. Kapattı. Ayı kürkümü bıraktı benden. Ben bulmuştum bunu. 6. çocuğu da kurtardım bakın. Hepsi, bütün çocuklar ben kurtardım. Pompalı tüfek sayesinde. Mızrak sayesinde. Mızrakla bir ayıyı kestim sade. 6. çocukla. El feneri bir de uzaylı tüfeğimle de gene tavşan ayağı kurt bastı. Arkadaşınıza güvenmeyin. Onun sayesinde kazandım. Ama o iki elmas kazanamadı. Ben iki tane et almıştım yanıma. Onları yedim. Ve iki elmas kazandım 50 güne geldim diye. Ve günler 8-8 artıyordu. O yüzden de ben 50. güne gelip iki elmasımı kaptım. Ama arkadaşıma çok sinirim bozuldu. Belki böyle 2000. güne falan, 2000 çok ya. 250 falan, hani 100 133'ü bence geçebilirdik ama arkadaşımın cingöz abisi ve arkadaşım sayesinde öldüm. Bay bay. Güvenmeyin ormanda 99 gecede.